Bilerek, belki de bilmeden son sezonunu geçiriyordu. Forma giydiği kırk dört maça otuz altı gol sığdırarak ve sezonu sürpriz bir şekilde dördüncü sırada bitirerek noktalıyordu hikayeyi. Bu kez Inter'in şampiyonluğunu izleme sırasıydı. Bu hikayenin başrolü olarak sayısız gol, asist ve kupayla İtalya macerasını sonlandıran Portekizli yıldız için artık evine dönme vaktiydi. Dünyaya adını duyurduğu, yıldızlaştığı, Ronaldo'yu Ronaldo yapan yere geri dönüş vaktiydi artık. Tekrar kırmızı formayı giyme zamanıydı. Ve evet, Manchester United'a, Premier Lig'e döndü Ronaldo. Kariyerinin son yıllarında onu İngiltere'de izleyeceğiz. Eskisi gibi aynı heyecanla. Ronaldo'nun sözleriyle bitirmek istiyorum videoyu. Söz veriyorum, burada yeniden tarih yazacağız. Evime geri döndüm.